Merhaba arkadaşlar ve sevgili öğretmenlerim. Şimdi size polislerle ilgili bilgi vereceğim. Burada resim çekiliyordu. Burada da motora binmiştim. Polisler bizim güvendiğimiz için var. Burada polislerle resim çekiliyordu. Bazı polisler motorlu, bazı polisler arabalıdır. Burada da trafik polisleri var. Polisler suçluları yakalayıp kelepçe takarlar. Burada da, burada resim çekiliyoruz. Burada da resim çekiliyorduk. Bur- burada polislerin içinde resim çekiliyorduk. Bu polisimizin amblemi, bu polisimizin numarası bir beş beş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.